Merhabalar, ben Demokrat Gündem Gazetesi'nden Derya Çelik. Oyuncu Farah Zeynep Abdullah, Türk sinemasının en önemli isimlerinden biri olan Yılmaz Güney için sinemamızın kadın döven erkeği ibaresini kullandı. Bu yorum sosyal medyada yoğun bir tartışma başlattı. Peki vatandaş bu konu hakkında ne düşünüyor? Gelin hep beraber öğrenelim. Yılmaz Güney'i tanıyor musunuz?
Evet.
Peki geçen gün oyuncu Farah Zeynep Abdullah sinemamızın kadın döven erkeği ibaresini kullandı Yılmaz Güney için. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya ben tasvip etmiyorum o tür konuşmaları. O vaktinde olmuş bitmiş bir şey yani. Ben onun şeyine bakıyorum. Filmine, sanatçılığına. Benim o hoşuma gidiyor. Yani kişisel şeylerini bir şey söylemek istemiyorum yani.
Peki bu başlatılan linçler, e, Yılmaz Güney bu linçleri hak, hak ediyor mu?
Çok gereksiz artık. Hayır, bence hak etmiyor. Ben çok seviyorum onu.
Peki şu an işte şey diyorlar hani e, bu, bu şeyin, bu sıkıntının aslında Yılmaz Güney'in Kürt olmasından dolayı bu kadar sene sonra ortaya çıkarıldığını savunan bir kesim var. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ben öyle bir şey düşünmüyorum. Alakasız bir şey bence. Yani bilmiyorum işte bu gündem olsun diye belki konuşuluyor, bilmiyorum. Yani filmlerinde ben bayılıyordum onu zaten. Çok öyle bir şey yani. Fazla bu konuda bir şey söylemek istemiyorum. Ne söyleyeyim yani? Ben hakkında kötü konuşulmasını istemiyorum.
Kitaplarını okudum, filmlerini izledim. Duvar, Sürü, bütün filmlerini de izledim. Ee, şey sinemaya kattığı emeği, işte sinemaya kattığı kültürü, kadına verdiği değeri unutup sadece kadın döven bir insan olarak şu anda sosyal medyada değerlendirilmesi ona bir haksızlık. On, bunu gündeme getirenleri de kınıyorum. Çünkü şu anda Türkiye'de zaten o kadar çok kadın cinayeti işleniyor ki bunlar dururken ta otuz dokuz yıl önce Yılmaz Güney bir tokat atmış mı atmamış mı onu konuşmak abes oluyor. Saygısızlık, Yılmaz Güney'e saygısızlık, hakaret olarak algılıyorum ben. Lanetle kınıyorum bunu gündeme getiren adamı. İnsan da değil ama neyse öyle diyelim.
Bunu e, bir kadın oyuncu gündeme getirdi, Farah Zeynep Abdullah. Peki sizce bu söylemler yalan mı? Yani iftira olarak mı sayıyorsunuz?
Şöyle diyelim, e, yalan diyemem. Çünkü evet o dönemde bir tokat atmıştır. Evet onu da kınarız. Kadına şiddetin her türlüsünü kınıyorum ben. Onaylamıyorum ama şu anda işlenen kadın cinayetleri görmeyip de otuz dokuz yıl önce atılan bir tokatın hesabını sormak da terbiyesizliktir. Ya o, Cümle bulamıyorum şu anda söylemeye. Çünkü gerçekten hakarettir Yılmaz Güney gibi bir insana değer katmış. Dünya tanıyan bir insan sanatını, kültürünü, kitaplarını okumuş mu acaba o bunu dile getiren bir insan? Bir kitaplarını okusunlar. Ben ilk kitaplarını okuyarak Yılmaz Güney'i tanıdım. Sonra filmlerini izledim. Sürü'yü izledim, Duvar'ı izledim. Hatırlayamadım şu anda hemen önüme çıktığınız için. Heh, onu da izledim. Ee, ekmek miydi bir şey? Çocuklar işleniyor ya, çocuk ekmek çalıyor gece. Ha şey, yuvada yaşayan çocukların hayatını veriyor. O filmler izlenmiş mi acaba? Bir onları oturup izleyin, toplumsal filmleri izleyin. Ondan sonra Yılmaz Güney'i değerlendirin bence derim yani.
Bence doğru değil. Çünkü o gerçekten Yılmaz Güney'in yaptığı eserleri var, sinema şeyleri var ve topluma çok büyük katkıları olan bir insan. Evet, hayatta yapmıştır, hataları da olmuştur ama kırk yıl sonra bunun gündeme gelmesini doğru bulmuyorum. Ölmüş gitmiş. Ölmüş gitmiş ve de gerçekten onun birçok filmini izledim. Ayrıca onu yakından da tanıyorum. Ben Urfa Lisesi mezunuyum. Urfa'ya geldiğinde yakında onunla konuştum. Bir beyefendi ve çok kibar davrandı. Hatta burada okuduğumu görünce böyle dur Urfalıların okumasından da ben gurur duyuyorum dedi. Böyle bir erkek, bildiğim bir insan, böyle bir linç kampanyası olmasından üzüldüm.
Peki sizce söylenen e, kadın dövme olayları iftira mı yoksa?
Ya onların o kadar, ben onu o kadar tam bilemem ama eğer öyle bir şeyse o dönemde olmuştur nedir bilemem. Ama şu anda gündeme gelmesine tamamen karşıyım.
Çok fazla tanımıyorum açıkçası. Hani bütün filmlerini izlemedim. Onu net söyleyeyim size. Ama Ahmet Kaya muhabbeti gibi hani e, sanatını değerlendirmek lazım baktığımız zaman. Sanat kısmı ayrı kısım, e, kendi karakteri kısmı ayrı kısım yani. E, savcı öldürdüğünden bahsedilen bir adam. Ben bundan dolayı bu adamı mesela e, savunmam kişiliğinden dolayı ama filmlerine bakarsam filmleri de çok sevilen filmler yani. Ondan dolayı sanat kısmı ayrı, o kısmı ayrı olarak bakıyorum.
Peki şu an hakkında başlatılan linç kampanyası doğru mu? Bu yönden bakarsanız.
Yani Erlik'in videosunu izlediyseniz e, kanıtsız bir şey yayınlamış olsa şu an yayından kaldırılırdı zaten. E, ondan dolayı ben katılıyorum. Ama bana sorsanız şöyle böyle diye savunabilecek kadar bilgim yok açıkçası, onu da söyleyeyim yani.
Peki Yılmaz Güney'i seviyor musunuz? İzlediniz mi filmlerini? Hangilerini izlediniz?
E, filmlerini izlemedim çok hepsini. Ya birkaç tane izlediğim var, çocukken illa denk gelmişimdir ama e, ben daha çok Erlik videosundan gelen birisiyim. O yüzden e, <laughs> sevmiyorum diyebilirim yani.
Yani ben hiç konuya hakim olmadığım için hiçbir şey söyleyemiyorum, yorum yapamıyorum ama Yılmaz Güney'in böyle anılması biraz zoruma gitti açıkçası. Hani bu çok hoşuma gitmedi ama söyleyen kişi de çok değer verdiğim, sevdiğim, tarzını beğendiğim böyle hani Kendime yakın bulduğum bir insan. Yılmaz Güney ise bunun başında, hani bize bu yolu gösterenlerden diyeyim, öyle söyleyeyim. Hani çok şaşırdım, şaşkınım. O yüzden de çok konuşmak istemedim. Çünkü hani aynı tarafta iki kişinin, herhalde bizler yaşımızın verdiği şeyden, çömezlikten mi böyle konuşuyoruz? Yılmaz Güneyler çok usta, hakkında konuşabileceğimiz insanlar değil bence. Çünkü hani yaşımız yetmez o insanları sorgulamaya, hakkında çok bir şey söylemeye diye düşünüyorum ben.
Türk sinemasının, eee, yani gelmiş geçmiş en iyi aktrislerinden biriydi.
Peki e, şu an bir linç kampanyası var. E, siz bunu doğru buluyor musunuz?
Günümüzde meyve veren ağaç taşlanır diye bir tabir var maalesef. Yani hayatta olmayan insanlara bile dil uzatılabiliyor ki insanların kişisel özel hayatları bizi ilgilendirmiyor. Kadına şiddeti hiçbir zaman tabii ki de onaylamıyoruz, desteklemiyoruz bir bayan olarak her şeyden önce. Eee, şiddetin her türlüsüne karşıyız. Gerek insan gerek hayvan. Eee, ama yani bunu da artık böyle kişiselleştirmeleri çok yanlış geliyor bana.
Adam ölmüş, bunun geçmişini deşelemeye gerek yok. Yani ben karşıyım yani, yani o kişiye bu suçu atmak bizce doğru bir şey değil.
Peki bu kadar sene sonra ortaya çıkması sizce doğru mu? Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Valla bence de doğru değil. Niye çıktı ben de şaşırdım.
Vallahi onu bilemiyorum. Yılmaz Güney'i tanıyorum. Sinemalardan tanıyorum. Ee, yabancı ülkede cenazesi olduğunu tanıyorum. Başka bir şey bilmiyorum.
Peki hangi filmlerini izlediniz? Seviyor musunuz kendisini?
Vallahi kendisini evet seviyorum. Buradan da Allah rahmet eylesin diyorum. Cenneti mekan olsun. Kendisini çok seviyorum. Eşi de hala yaşıyor. Eşini de çok seviyorum. Kendi dizilerde, filmlerde oynuyor. Çok güzel, narin ha- hanımefendi seviyorum yani.
E, oyuncu Farah Zeynep Abdullah kendisi için e, sinemamızın kadın döven erkeği ibaresini kullandı. Sizce bu doğru bir söylem mi?
Evet, doğru. Doğru yavrum. Ama şimdi şöyle söyleyeyim. Sanatçı olarak eski sanatçılardan Yılmaz Güney'in yanında Tarık Akan da var. Bunun yanında Cüneyt Arkın da var. Böyle bir sanatçıları es geçemeyiz yavrum. Ama öldükten sonra herkes arkasından konuşuyor. Sanatçı Zeki Müren'i de konuşuyorlar. Onların hiçbirisi gelmez geriye yavrum. Benden bu kadar çocuğum.
Bugün vatandaşlara Yılmaz Güney'i tanıyıp tanımadıklarını ve sosyal medyada hakkında başlatılan tartışmalar hakkında ne düşündüklerini sorduk. Bizi sosyal medyadan takip etmeyi, kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın, görüşmek üzere.